Merhaba sevgili çocuklarım. Bugün size hiç bitmeyecek bir öyküden bahsetmek istiyorum. Şu an şaşırdınız. Nasıl yani? Hiç bitmeyecek mi? Hep öğretmenim evimde mi olacak? Bu hikayeyi, öyküyü mü anlatacak diye düşünüyorsunuz. Evet, şaşırmayın. Hiç bitmeyecek bir öykü var. Çünkü o Akrep'le Yelkovan'ın öyküsü. Şimdi geliyor. Hazır mısınız? Akrebi biliyorsunuz. Zehirli bir böcek, öyle değil mi? Yelkovan da bir kuş çocuklar. Hızlı uçabilen bir kuş olduğu için adına yelkovan denmiş. Yani yel neydi? Eş anlamlısı neydi yelin? Rüzgar. Rüzgar kovalayan bir kuştan bahsediyoruz. Ne kadar hızlı olduğunu siz düşünebiliyor musunuz? Yelkovan kuşu. Hatta bazı yerlerde hüzün kovan kuşu da derler. Şarkısı bile var. Şarkısız ders yapmazdık biz. Yine bir şarkı gelsin o zaman. Hüzün kovan kuşu gelmiş, gecenin yanağına konu vermiş. Ay tenli aşık şarkıma karşılık vermiş. Ya öğretmenim sesiniz çok güzel derdiniz şimdi burada olsa, olsaydınız. Beni zaten motive eden tek sizsiniz. Sesimin güzel olmadığını biliyorum yoksa. Evet çocuklar, şarkısız bir derste yapmamış olduk en azından. Ee, akrep mi hızlı, yelkovan kuşu mu hızlı diye sorarsam size düşünüp bence doğru cevabı bulabilirsiniz. Elbette ki yeli kovalayan bir kuştan bahsettiğimize göre yelkovan kuşu daha hızlı. Hiç bitmeyen bir kovalamadan bahsediyoruz. Yelkovan kuşu ve akrep arasında hiç bitmeyecek bir kovalama var aslında. Peki sadece akreple yelkovanın e, biz bu hikayede mi rastlıyoruz akrep ve yelkovana? Başka nerede akrep ve yelkovan kavramlarına rastlıyoruz? Bir düşünün bakalım. Evet, bence doğru cevaplar gelmeye başladı. Tabii ki de zamanı ölçme konusunda rastlıyoruz çocuklar. Saatleri okurken rastlıyoruz. Saatlerde bir akrep, bir de yelkovan çubuğu var. İşte bu aslında bitmeyen öykü dememin sebebi buydu. Çünkü zaman hiç bitmeyen, hatta en değerli kavramlarımızdan biri. Ama zamanın ne zaman değerli olduğunu anlıyoruz çocuklar. Planlarımızı aksattığımızda, bir yere yetişemediğimizde zamanın çok değerli bir kavram olduğunu anlıyoruz aslında, öyle değil mi? Akrep ve yelkovan saatin içinde birbirini sürekli kovalayan, bitmeyen bir kovalamacanın içindeler. Şimdi bugün aslında hangi konuyu anlatacağım size anladınız bence. Ara tatilden hemen önce bir giriş yapmıştık zamanı ölçme konusuna. Şimdi de biraz tekrar edelim istiyorum. Bu konudan uzak kalmayalım, iyice pekiştirelim istiyorum çocuklar.
E, zamanı ölçme konusunda. E, biz saatleri okumayı öğrendik. Geçen sene birinci sınıfta tam saatleri ve yarım saatleri okumayı öğrendik aslında. E, şimdi de e, çeyrek geçiyor ve çeyrek var kavramlarını öğreneceğiz. E, bilenleriniz var çünkü buna giriş yapmıştık bu konuya. Eminim daha fazlasını da bilenleriniz vardır. E, beni sabırla dinleyip tekrar yapacağınıza eminim. Sonrasında da zaten bununla ilgili sorularım olacak size. Değerlendirme çalışmalarımız olacak. Size yollayacağım. Size cevaplayıp bana tekrar geri yollayacaksınız. Evet, o zaman başlıyoruz çocuklar. Saatte bir yelkovan, bir akrep çubuğu var. Bir de aslında bazı saatlerde gördüğümüz saniye çubuğu var. Genelde kırmızı renkte olur. Şimdi akrep hayvan olarak da düşündüğümüzde az önceki kısacık hikayemizden hatırlarsanız hangisi daha hızlıydı, akrep mi yelkovan mı diye sorduğumda eminim doğru cevaplar gelecektir, gelecektir artık. Tabii ki de yelkovan daha hızlı hareket eden bir kuş olduğu için yelkovan çubuğu da daha hızlı hareket edebilen çubuktur. Peki öğretmenim hangisi akrep çubuğu, hangisi yelkovan çubuğu, bunu nasıl hatırlayacağım, karıştırıyorum diye düşünürseniz bununla ilgili de bir şifremiz vardı. Hatırlamak için neyi düşünüyorduk? Akrep sözcüğünün harflerini ve yelkovan sözcüğünün harflerini düşünüyorduk. Akrep sözcüğü beş harfli yani kısa. Yelkovan sözcüğü ise sekiz harfli yani uzun olan sözcük yelkovan. İşte çubuklar da aynı bu şekilde düşüneceksiniz. Kısa olan çubuk akrep çubuğu, uzun olan çubuk e, yelkovan çubuğu. Şifremiz buydu, unutmayın. Akrep çocuklar bize saati gösterir. Saati gösteriyor. Yelkovan ise dakikayı gösteriyor. Saniye çubuğu da saniyeyi gösteriyor. Yelkovanın e, dakikayı gösterdiğini zaten öğrenmiştik, biliyorduk. Yelkovan daha hızlı hareket eden çubuk, akrep ise daha yavaş hareket eden çubuktu. Bunu da unutmamanızı istiyorum. Bildiklerimizi böylece hatırlamış olduk.